Dünya futbolunun görmüş olduğu en iyi sol ayaklardan biri. 6 yaşındayken hediye olarak aldığı topu yanından hiç ayırmayan Karpatların Maradona'sı Gheorghe Hagi. 5 Şubat 1965 tarihinde Romanya'nın en büyük liman şehri olan Köstence'de dünyaya geldi. Hediye olarak aldığı oyuncak topu yanı başından hiç ayırmadı. En iyi arkadaşı neredeyse o hediye top oldu. Tüm gününü top oynayarak geçiriyor, o meşhur sol ayağını meşin yuvarlaktan mahrum bırakmıyordu. Gheorghe Hagi futbola Köstence'nin gençler takımında başladı. İlk maçına 11 yaşında çıktı. İzleyenleri kendisine hayran bıraktı. Daha sonra 1979-1980 sezonunda Köstence takımının lisanslı oyuncusu oldu. Üniversiteye gitmeye hazırlanan Hagi'yi, Çavuşesku'nun oğlu Nicu, onursal başkanı olduğu Sportul Studențesc takımına transfer etti. Hagi bu takımda 1986 yılına kadar forma giydi. 108 maç oynadı ve 78 gol kaydetti. 1985 yılında Romanya'nın en iyi oyuncusu seçildi. Bu muhteşem başarı Çavuşesku'nun en büyük oğlu Valentin'in dikkatini çekti ve Hagi'yi 1986-1987 sezonunda ordu takımı olan Steaua Bükreş'e transfer etti. Olağanüstü performansına burada da devam eden Hagi, 97 maçta 76 gol kaydetti. O dönemde asist sayısı kayıtlarının tutulmaması sebebiyle bu bilgi bilinmiyor. Ancak yüksek sayıda asist yapmış olması tahmin ediliyor. 1990 Dünya Kupası'nda Romanya milli takımıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Hagi, büyük takımların radarına girdi. 1990-1991 sezonu başında 25 yaşında rekor ücret karşılığında 4 milyon dolara dünya devi Real Madrid'e transfer oldu. İki sezon formasını giydiği Real Madrid'de şampiyonluk yaşayamadı. Burada Toshack ve Antiç'le çalıştı. Takım içi gruplaşmaların arttığı son senesinde şampiyonluğa epey yaklaştı. Ancak ligin son maçında Tenerife'ye yenildi ve şampiyonluk kaçtı. Hagi bu maçı futbolculuk kariyerinin en kötü maçı olarak anlatır. Real Madrid'in ardından Lucescu'nun çalıştırdığı İtalya'nın Brescia kulübüne transfer oldu. Burada da 2 sezon forma giydi. Kaptanlığını yaptığı Brescia takımında kulüp tarihinin en büyük başarılarından biri olan İtalya Kupası'nı kazandı. 1994 Dünya Kupası'nda sergilediği muhteşem futbol onu tekrar İspanya'ya götürdü. Yine 4 milyon dolar gibi büyük bir bonservis ücretiyle bu sefer bir başka dünya devi Barcelona'ya transfer oldu. Hagi ne yazık ki Barcelona'da istekleri karşılayamadı. Kendisini çok beğendiğini iddia eden Cruyff'la iniş çıkışlar yaşayan bir ilişkisi vardı. Antrenmanlarda sürekli tartıştıkları söylenirdi. 51 maça çıktığı Barcelona kariyerinde 11 gol ve 10 asist yaptı.
1996 Avrupa Şampiyonası'nın ardından kariyerinde büyük başarılara imza atacağı Galatasaray'a transfer oldu. Fatih Terim'in yoğun ısrarı, hatta söylentilere göre kendi maaşının bir kısmından vazgeçip Hagi'ye verilmesi konusundaki isteği sonucu Galatasaray'a gelen Hagi, Türk basınında yoğun eleştirilere maruz kaldı. Yaşının aslında 31 değil 35 olduğu, çok yaşlı olduğu, futbol kariyerinin bitme noktasına geldiği iddia edildi. Tüm bunlara sessiz kalıp karşılığı sahada vereceğini söyleyen Hagi, ilk 3 lig maçında galibiyet getiren golleri attı. Metin Oktay, Turgay Şeren, Fatih Terim gibi tarihi isimlerden sonra Galatasaray taraftarı için yeni bir isim doğdu: Gheorghe Hagi. Çok geçmeden Ali Sami Yen Stadyumu I Love You Hagi sesleriyle doldu taştı. 5 sezon boyunca 10 numaralı formayı giydiği Galatasaray'da 191 maçta 134 gole katkı yaparak 72 gol, 62 asist kaydetti. 4 lig şampiyonluğu, UEFA Kupası ve UEFA Süper Kupası'nı kazanarak 36 yaşında emekli oldu. Hagi'nin kariyeri boyunca toplam kaç asist yaptığı bilinmemektedir. Tahmini olarak kulüplerde 200 ila 250 arası, milli takımda ise 20 ila 30 arası asist yaptığı düşünülmektedir. Hagi, muhteşem bir jübile maçının ardından emekli olurken futbola dönmesi için Inter ve Real Madrid kulüplerinden teklifler geldi. Ancak Galatasaray'da çok mutlu olduğunu ve futbolu burada bırakmak istediğini söyledi. Ülkesinde 100 yılın futbolcusu ödülünü kazanan Hagi, 2004 yılında UEFA Jübile ödülü, yine 2004 yılında Pele'nin düzenlediği FIFA 100 listesine girme başarısı, 2005 yılında World Soccer tarafından dünyanın gelmiş geçmiş en iyi 25. futbolcusu seçilme başarısı, 2010 yılında Dünya Kupaları tarihinin en değerli 100 futbolcusu arasına girme başarısı gibi birçok ödülün sahibi oldu. Kariyeri boyunca Karpatların Maradona'sı şeklinde anılsa da bu ismi hiç sevmedi. Aslında doğru. O Maradona, ben Hagi'yim. İkisinin lezzeti de çok başka. Futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlük kariyerine başladı. İlk önce Romanya milli takımının hocalığını yaptı. Ardından Bursaspor'un. Sonrasında efsanesi olduğu Galatasaray'a hoca olarak döndü. Burada Türkiye Kupası'nı kazandı. Galatasaray'ın ardından başka takımlar da çalıştıran Hagi, 2009 yılında kurduğu Viitorul Köstence'nin başına geçti. 2014 yılından beri hem takımın sahibi hem de yöneticisidir. Bir başka oluşumu olan Gheorghe Hagi Futbol Akademisi, Doğu Avrupa'nın en büyük futbol okullarından biridir.
Çoğu futbol sever onu Türkiye'de oynayan gelmiş geçmiş en iyi futbolcu olarak tarif ediyor. Dramatik frikikleri, klas çalımları, öldürücü sol ayağı ve agresif tavrıyla Galatasaray taraftarları için hala en iyisi. Monaco'ya attığı o gol eminiz tüm futbol severlerin aklında canlandı bile. Maradona'yı, Pele'yi, Cruyff'u ve daha birçoklarını izleyememiş olan bizler biraz da olsa o estetik futbolu, kıvrak futbol aklını, çılgın golleri Hagi ile izledik. İyi ki izledik. Böylesine olağanüstü bir yeteneğin ülkemizden geçmiş olması, yıllarca forma giymesi, büyük başarılara imza atması sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de oldukça tarihi bir önem taşıyor. Topraklarımıza gelmiş en büyük iki kupanın baş mimarlarından Büyük Usta Gheorghe Hagi. Seni izlemek büyük şans ve büyük zevk. Hagi videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki futbol efsanesinde görüşmek üzere. Marsilya Dönüşü kanalını takip etmeyi unutmayın.